Ortamı bozma lan.
Lan oğlum bari çaprazlama at.
Lan
Lan düz git düz.
Başımı döndürdünüz lan, geçin oturun şuraya. Bu İrfan Kozalağı nerede kaldı?
Amcası doğum yapmış, oraya gitti.
Ulan onun amcası senin de amcan.
Boş durmasak, kendi oto kurtarmamızı yıkasak.
Ulan kozalaklar. Başımıza siz açtınız bu işi. Zaten bir tanesi vardı, bir daha açtırdınız.
Bir şey diyeceğim. Lokmacı mı açsak acaba?
Bir tane çakacağım şimdi sana.
Yemin ederim vizyon sıfır ya.
Ulan senin yüzünden iki tane bitmiş sektörde iş yapıyoruz zaten. Üçüncüsünün ne gereği var?
Ulan çok biliyorsanız siz söyleyin bir fikir.
Çiğ köfteci nasıl?
Lan adım başı çiğ köfteci zaten. Baba en iyisi internet kafe açalım. Hem günümüzde de ihtiyaçtır.
Ha, müthiş. Ulan evinde bilgisayar olmayan mı var?
Ulan durun kozalaklar. Siz bir iş fikri vermeyin bakın. Hele şu tuttuğumuz işin ucundan mı kaldıralım?
Ha malzemeci geldi. Alım satım sorumlusu olarak gidip biraz malzeme alayım. Abi neyin var?
Yıkama malzemelerinin hepsi var kardeşim. Köpük var, lastik var, motorjant var, süt var. Bunun yanında pastalarımız var, seramiklerimiz var. Hepsinin bayisiz abimiz.
Hepsinden beşer tane ver abi sen.
Tamam kardeşim, hemen hazırlıyorum. Sana hepsini vereceğim kardeşim. Beşer tane hepsinden. Yıkama malzemelerini, köpüğünü, lastiğini hepsini A'dan Z'ye tamamlıyorum.
Gelin lan yardım edin.
Ulan geri zekalı. Daha bir tane müşteri gelmemiş. Bu kadar malzemeyi ne yapacaksın?
Ucuzken stok yapmak lazım baba.
Ulan geri zekalı, işe daha yeni girdik. Nereden biliyorsun ucuz olduğunu?
Adam esnaf baba, bizi mi kandıracak?
Geldim.
Abi tantuni sipariş sizin mi?
İzin değil.
Yo yo bizim bizim. Alalım abi.
Getir getir. Al abi on üç tane.
Ne kadar?
on üç tane bir milyar üç yüz lira abi.
Baba bir milyar üç yüz versene.
Ulan kıyıya vurmuş balina. on üç tane dürümü ne yapacaksınız?
E beş bu yer, beş de bu. İki ben yerim. Bir tane de sana söyledik. Yersin değil mi?
Al usta.
Ulan içecek niye almadınız?
O kadar salak mıyız? Bak karşıda market var. Gider marketten alırız.
Bu küçük hareketin bizi batmaktan kurtardı.
Ulan çıldırtacak bunlar beni. Verin yemeğe verin.
Bir tane eleman mı alsak?
Mantıklı, yoruluyoruz.
Ulan elemanı ne yapacaksınız? Bir dürüm fazla mı söyleyeceksiniz?
Eleman da bir dürüm yemesin mi?
Çarpacağım lan şimdi.
O zaman alıyoruz elemanı.
Alalım alalım, yetişemiyoruz zaten.
Heh, yapıştırdım ilanı da.
Merhaba, eleman arıyor musunuz?
Yok yok aramıyoruz.
Evet arıyoruz.
Ne iş yapacağım ben?
Ee, arada bir araba yıkayacaksın. Tantuni yiyeceksin. Tatlı, tatlı da yiyeceksin. Gel bir sandalye de atar sana buraya.
Aa, güzel işmiş. Ne zaman başlayayım?
Gel. Hemen başla. Buyur. Otur. Oğlum. Hemen bir tantuni söyle.
Baba boş oturacağımıza bizim şu kozalak oto kurtarmayı yıkayalım mı?
Yok lo. Bari benim arabayı yıkıyor.
Valla ben senin arabaya elimi sürmem.
İyi o zaman. Hadi içeri gidelim pes atak.
Ben ne yapacağım?
Sen de geçen şahinleri say. Kaç tane şahin geçiyor?
Ulan başlatmayın pesinizden. Şuraları bir süpürün, temizleyin, elinize süpürge alın.
Tamam ya. Buradan başla işte. Ne yapacağız?
Aa, araba geldi.
Abi sileyim abi. Abi.
Kes. Ulan bunlar bizim dınkoflar değil mi ya? Ulan nereden geldim ben buraya ya? Ulan geri de çıkamıyorum arkadaş ya. Of.
Oğlum sen niye çalışmıyorsun lan?
Ben mal kabul müdürüyüm, ondan çalışmıyorum. Hadi şuraları da. İyisin lan.
Doğru diyor. Adam mal kabul müdürü. Ne iş yapacak?
Ben ne iş yapacaktım?
Sen tantunini yedin mi?
Yedim.
Tamam bugünlük bu kadar yeter. Sen yemeğini babamdan al git eve.
İyi.
Ulan inip acaba yanlış mı geldim desem ben bunlara ya? Of.
Yemeyesi ne kadardı?
Bilmem. Ver bin beş yüz ver.
Ulan vallahi salak bu çocuk ya.
Hadi size kolay gelsin. Sabah kaçta geleyim?
Kaçta gelesin var?
Sekiz olmaz. E, güzellik uykusundayım. Dokuz olmaz. Kahvaltı yapıyorum. On iki nasıl?
on iki, on iki olmaz. Çok geç. Sen bir gibi gel.
Tamam, bana uyar.
Ulan bu adam niye çıkmıyor?
Dur ben şimdi çıkartırım onu.
Anam bunlar beni dışarı çıkartacak.
Paramı ver, paramı ver lan. Paramı ver.
Oğlum siz nasıl cam yıkıyorsunuz lan?
Niye? Işıklarda hep böyle yıkıyorlar.
Lan!
Oto kurtarma.
Ana, ne mi lan? Çekiciyi sattın bunu mu aldın?
Yo, otogaleri açtım. Bu da arabalarımdan bir tanesi.
Aha, yağlı müşteri. Ulan nasıl bir çekici sattıysa adam galeri açmış ha.
Şu yıkama parasını ver de biz de sevinelim.
Lan ben adres sormaya geldim. İkinci noter ne tarafta?
Ha öyle desene ya. İkinci noter, ikinci noter. Ne dedi lan?
Bana ne lan? Bedavaya adres tarifi yok.
Adres sorandan da mı para alsak lan? Doğru diye. Çık git lan buradan.
Yürü.
Yürü.
Yürü. Yürü.
Oturun lan gelin hesap yapalım.
bin üç yüz yemek. bin beş yüz personel.
Elektrik su parası da yaz. Malzeme de aldık.
sekiz yüz malzeme. üç yüz de elektrik.
Topla bakalım.
Yıkanılan araba sıfır. Eksi üç bin dokuz yüz.
Oğlum hiçbir iş yapmasak üç bin dokuz yüz lira kârdaydık.
Öyle deme baba. Bardağı dolu tarafından bak.
Ulan bu bardağın hangi tarafı dolu? Dolu tarafı yok ki.
Haklı. Ne yapacağız?
Mal kabulda bir problem yok. Müşteri gelmiyor.
Haklı. Ayrıca ayda sadece bir gün yok ki. Diğer günler kâr edebiliriz.
Bu da haklı.
Ulan eğer bir hafta içinde kâra geçmezsek Kozalak orta kurtarmayı da kapatırım, Kozalak Oto yıkamayı da.
Gene haklı. O zaman eve gidip dinlenelim. Malum. Yorulduk oturmaktan.
Motosiklet yıkıyor musunuz?
He, yıkıyoruz.
E yıkayın o zaman.
Olmaz, yıkayamayız.
Niye?
Çünkü kapatıyoruz. Bak, mal kabul müdürümüz de gidiyor.
Kardeş siz bu gidişle çok sürmez batarsınız.
Bize bilmediğimiz bir şey söyle kurban.
on ikinin karekökü. Al bilirsiniz.
Doğru. Neydi lan on ikinin karekökü?
on ikinin karekökü...
Oğlum soruyu tekrarlayarak zaman mı kazanmaya çalışıyorsun? Yok, bilemedik kurban.
Bilemediniz. Şu kafamı bırak da gideyim öyleyse.
He. Bu da haklı.
Yarın mutlaka bekliyoruz.
Nah gelirim.